Herkese merhaba arkadaşlar. Görselleştirme video serimizin ilkine hoş geldiniz. 2020 yılını kapattığımız bu günlerde hedeflerimizin neresindeyiz, gerçekleşme oranımız nasıldır? Bunları göstermek için daha çok grafiğe ihtiyaç duyacağız. Özellikle yıl kapanışında birçoğumuzun ihtiyaç duyduğu grafikler bunlar. Hızlıca başlayalım isterseniz. Tablodaki rakamları daha güzel nasıl gösterebiliriz? Gelin hep birlikte inceleyelim. Öncelikle tablomuzu seçerek başlıyoruz. Daha sonrasında üst taraftan ekleye basıp iki boyutlu grafiklere geliyoruz ve iki boyutlu kümelenmiş çubuk grafiğini seçiyoruz. Daha güzel bir görsel olması için birazcık grafiğimizi büyütüyoruz. Grafik başlığımızı düzenlemek için sol tarafta tabloya da başlık yaptığımız 2020 bütçe hedefleri aylara göre dağılımı yazısını kopyalıyorum. Grafik başlığına çift tıkladığım zaman zaten hemen yazabilir formatta oluyorum. Kopyaladığım yazıyı yapıştırdığım zaman ise gördüğünüz gibi hemen algılıyor. Peki daha sonra ne yapacağız? Gördüğünüz üzere şu anda çok anlaşılabilir bir tablomuz yok. Alt tarafta bir bütçemiz var, üst tarafta da gerçekleşenimiz var. Bunu birazcık daha anlaşılır, daha görsel yapmak için öncelikle bütçe hedefimizi referans alan çubuğumuza çift tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi sağ tarafta veri serisini biçimlendir diye bir pencere açıldı. Buradan hızlıca dolgu ve çizgi kısmına geliyoruz. Rengimizi gri yapıyoruz. Bu da aslında ulaşamadığımız alanı daha rahat gösterebilmemize yarayacak. Alt tarafta gördüğünüz üzere bir kenarlık var. Kenarlığın rengini de diğer çubukla aynı olacak şekilde ayarlıyoruz. Görselin daha güzel olması için birazcık kalınlaştırıyoruz. Gördüğünüz üzere şu anda grafiğimiz griye döndü ve kenarlarımız kalın halde gözüküyor. Bunun üzerine aynı hatta gerçekleşen ve bütçemizi gösterebilmek için seri seçeneklerine geliyoruz. Gördüğünüz üzere burada seri çakışması var. Seri çakışmasını %100 hale getirirsek ve ekranımızı kapatırsak görüyorsunuz ki aynı alana geldiler. Bütçede gerçekleşemeyen kısım görebileceğiniz üzere gri olarak kaldı. Daha net ifade edebilmek için rakamları üzerine koyalım. Grafiğimizde boş bir alanı seçiyoruz. Sol tarafta grafik öğesi ekle kısmından veri etiketlerine geliyoruz. İç sona seçiyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz üzere sol tarafta bir yüzdelik geldi. Yani bütçemizin ne kadarını gerçekleştirdiğimiz ve rakamlar geldi. İsterseniz rakamları bırakabilirsiniz, isterseniz sadece yüzdeliği kullanabilirsiniz. Ben yüzdeliği kullanmayı tercih ediyorum. Siz nasıl isterseniz onu yapabilirsiniz tabii ki. Yüzdeliği kullanmak için rakamların üzerine tıklayıp herhangi bir rakamı seçtiğiniz zaman ilk başta hepsi seçilir arkadaşlar. Üzerine tıkladıktan sonra delete tuşuna basıyorum. Aynı şekilde bütçe için de aynısını yaptığım zaman gördüğünüz üzere sadece yüzdelikler kaldı. Yüzdelikleri birazcık daha görünür hale getirebilmek için yüzdeliklerin üzerine tıklıyorum. Girişe geliyorum. Buradan yazı rengini beyaz yapıyorum. Kalınlaştırıyorum ve büyütüyorum. Gördüğünüz üzere şu anda bütçenin ne kadarını gerçekleştirdiğini çok rahat bir şekilde görebildiğimiz bir tablomuz var. Umarım bütün hedefleriniz tutmuştur ve bu tabloda %100'den aşağısını görmezsiniz arkadaşlar. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, bu tip videoların devamını istiyorsanız da abone olmayı unutmayın. Teşekkürler.